Herkese merhaba. Citroen markasının yeni C üç modeli Türkiye'ye geliyor. Konforu ön planda tutan yenilikçi ve yüksek teknolojili modelleriyle otomotiv tarihinin en köklü üreticilerinden olan Citroen, B segmentindeki başarılı modeli yeni C üçü iki bin yirmi beş yılının ilkbahar aylarında Türkiye'de satışa sunmaya hazırlanıyor. Karakteristik görünümü, sınıfının üzerinde boyutları ve markaya has yüksek konfor özellikleriyle dördüncü nesil C üç, elektrikli ve hibrit versiyonları ile Türkiye'de satışa sunulacak. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda Avrupa'daki dördüncü nesil Citroen C üç ailesi, Citroen'in cesur yeni marka tasarımını temsil eden iddialı bir görünümle baştan aşağı yeniden tasarlandı. İlk kez iki bin yirmi iki Citroen Oli konseptinde ön gösterimi yapılan yeni tasarımda dikey ve yatay unsurlar teknik bir tarzda kontrast oluşturuyor. Daha uzun ve daha dikey ön cephe, merkezi olarak konumlandırılan ve parlak siyah yatay ızgara ile tamamlanan çift şeritli yeni marka logosuna ev sahipliği yapıyor. Aracın profilinde teknik ve alttan kesik çizgiler, kemer hattı boyunca yeni imza aydınlatma kümelerine ve kapı panellerindeki ince kıvrımlara doğru akıyor. Yeni imzalı arka aydınlatmalar aracın köşelerine doğru uzanıyor ve ön farları yansıtan iki yatay ve bir dikey mercekten oluşuyor. Bagaj kapağının altında aerodinamiğe yardımcı olmak ve otomobilin iddialı duruşunu daha da güçlendirmek üzere köşeleri kaplayan gösterişli bir tampon yer alıyor. on yedi inçlik elmas kesim alaşım jantlar güçlü duruşu destekliyor. Otomobil dört nokta sıfır bir metre uzunluğu ve bir nokta yetmiş altı metre genişliği ile kompakt bir araç olduğunu pekiştiriyor. Aracın içine geldiğimizde yeni C üçün geniş iç mekanı bir evin oturma odasına benzer bir ortam sağlamak üzere yalın ama zarif yüzeylerle şekillendirilmiş. Yeni C üç yenilikçi, rahat ve donanımlı iç mekan mimarisi Seas and Lounge ile tasarlandı. Seas and Lounge, geniş ön cam, iki yanda Citroen'in imzası niteliğindeki dikey havalandırma kanalları ve grafik öğelerle yatay bir ön konsol mimarisi oluşturuyor. Yeni C üçün yeni desenli Citroen Advanced Comfort koltukları özel olarak tasarlandı. İlk temasta konforlu ve yumuşak bir his sağlamak ve mesafe ne olursa olsun destekleyici bir sürüş sunmak üzere ilave köpük kullanıldı. Daha uzun iç mekan, kapı panelleri, orta konsol ve orta kol dayamanın altında kullanışlı ve akıllı saklama alanları ve ayrıca orta konsolda kablosuz telefon şarj sistemi de yer alıyor. Geleneksel gösterge panelinin olmaması daha ferah bir ön konsol tasarımı oluşturuyor. Yeni tamamen elektrikli C üç, araç bilgilerini ön konsolun üst kısmı ile ön camın alt kısmı arasındaki parlak siyah bölüme yansıtan yeni Citroen Head-Up Display'i ilk kez kullanıyor. Ön konsolun ortasında hafifçe sürücüye dönük on nokta yirmi beş inçlik renkli bir eğlence ekranı yer alıyor. Özel bir uygulamaya sahip My Citroen Play ile akıllı telefon kiti sayesinde kullanıcı kendi cihazı üzerinden müzik, radyo, çağrı ve navigasyon işlevlerine erişebiliyor. Yeni C üçte geniş bir bagaj hacmi de sunuluyor. Standart konumda üç yüz on litre sunulan geniş bagaj hacmi günlük hayatın gereksinimlerini fazlasıyla karşılıyor. Stellantis'te bir ilk olarak yeni Citroen i C üç, B E V'ye özel akıllı otomobil platformuyla şehir içi kullanımda dört yüz kırk kilometre, karma kullanımda ise üç yüz yirmi dört kilometreye kadar W L T P sürüş menzili sağlamak için kırk dört kilowatt saat L F P bataryayı kullanıma sunuyor. yüz kilowatt D C hızlı şarj özelliğiyle yirmi altı dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene şarj olanağı da sağlıyor. Yeni i C üç, yüz on üç beygir elektromotor ve tam otomatik şanzımanı ile sıfır yüz kilometre hızlanmasını yaklaşık on bir saniyede tamamlayabiliyor ve yaklaşık yüz otuz beş kilometre maksimum hıza ulaşabiliyor. Yeni C üç çok yönlü olacak şekilde ilk kez bir hibrit güç aktarma sistemi ile de sunulacak. Hibrit sistem benzin ve elektriğin avantajlarını iki motorla birleştiriyor. Bu motorlar sürücünün müdahalesi olmadan otomatik olarak birlikte veya ayrı ayrı çalışıyor. kırk sekiz volt hibrit teknolojisi belirli sürüş aşamalarında şarj olan kırk sekiz volt lityum iyon batarya, yeni hibrit sistemde kullanılmak üzere tasarlanan yeni nesil yüz beygir gücündeki üç silindirli benzinli motor ve yirmi bir kilowatt bir e-motor isimli elektromotorun entegre edildiği yeni elektrikli E D C S altı çift kavramalı şanzımandan oluşuyor. Citroen i C üç bu segmentte ilk defa Citroen Advanced Comfort süspansiyon ile yeni Citroen Advanced Comfort koltukları birleştirerek uçan halı etkisi sunuyor. Citroen C üç hatchback tarihinde ilk kez yenilikçi ve özel Citroen Advanced Comfort süspansiyonu tamamen yeni elektrikli i C üçün tüm versiyonlarında standart ekipman olarak sunuyor. Sürücü ve yolcular için görünmez olan Progressive Hydraulic Cushions aşamalı hidrolik stoperlerin kullanılması sayesinde yolda benzersiz bir uçan halı hissi veren sürüş konforu sunuyor. Bu süspansiyon sistemi ile tamamen yeni i C üç bozuk yol yüzeylerinde aracın süzüldüğü izlenimini veriyor. Ayrıca yeni i C üç en güncel Citroen sürüş destek teknolojileriyle donatılıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.